Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın. Rüyada kocasıyla boşanmak kazanılan paraların hayır için kullanılacağına, çok hayırlı haberler alacağına, isteklerini yerine getireceğine, iş hayatında çok büyük kar edileceğine, bir sebeple çok sıkıntılı ve zor duruma düşeceğine, var olanlar ile yetinip geçinmeye çalışacağına ancak bir süre sonra bu söylediklerini gerçekleştirmekte zorlanacağına ve yeni işlere gireceğine, talihe kızmak yerine her zaman ne yapabileceğine bakarak, tabir edilir. Ayrıca rüyada kocasıyla boşanmak büyük başarılara kazanılacağına, çok hayırlı ve güzel atılımlar yapacağına, yeni bir işe girileceğine, zor günlerinde sevdiklerinin yanında olacağına, kara kara düşüneceğine, iş hayatında ve aile hayatı içinde karşısına çıkan sorunlarından kurtulup mutlu zamanlar geçireceğine yorumlanır. Dini olarak rüyada kocasıyla boşanmak hem kendisi için hem aile bireyleri için iyi olaylar yaşanacağına, kişinin eşini el üstünde tutarak bir dediğini iki etmeyeceğine, yaptığı kötülüklerin cezasını çekmesi için elinden gelen her şeyi yapacağına, ele geçen fırsatların çok iyi bir şekilde kullanılacağına, beklemediği bir anda kazanacağı mala ve karşısına çıkacak olan hayırlı bir kısmete işaret ederken çok daha az sayıda balık görmesi, büyük maddi ve manevi zararlara uğrayacağına ve bu zararları ortadan kaldırmak için uğraş vereceğine, bu ilişkinin devamında çok büyük bir karar alınacağına, çevresi ile ilişkilerinin bozulacağına, mutluluk duyulacak bazı adımlar atılacağına ve aile bireyleri ile çok huzurlu günler geçirileceğine, kazanılan paraların hayır için kullanılacağına delalet eder. Psikolojik olarak rüyada kocasıyla boşanmak kendini eli kolu bağlı hissedeceğine, elinde bulunan yüklü bir para ile kendi işini kuracağına, kişiliğinde kendisine ve başkalarına zarar veren yönleri bularak iyileştireceğine, aradığı çareleri bulacağına, bazı kişiler ile iş ile ilgili ortaklıklar kurulacağına, eğitim hayatında ilerleme kaydedileceğine, kendi mutluluğunu daim kılacak güçte olunacağına, yüksek makamlara geleceğine ve önemli işlerin başındaki kimse olacağına işaret eder. Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın.